Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir e, simit köfte yapıyorum. Kek kalıbında güzel bir köfte. E, bir kilo kıymaya, ondan sonra bir soğan, bir bayat ekmek vardı. Onu ısladım. Ondan sonra karabiber, kimyon, e, kekik kullandıktan sonra yumurta tuzunu attım ve soğan rendelemiştim. Onu da attıktan sonra güzel yoğurdum kıymamı ve kıymanın yarısını e, bu tepsimin, yani kek kalıbının dibine düzelttim böyle. Arasına ne olacak? Garnitür ve yumurta, haşlanmış yumurta kullanacağım. Evet, yarım kavanoz garnitürüm vardı. Onu da böyle e, burayı böyle güzel e, şekilde serdikten sonra şimdi dört tane haşlanmış yumurtam var. Onları böyle ince ince kesip onları da güzel böyle düzeltiyorum arkadaşlar. Evet, yarım kavanoz haşlanmış garnitürüm var. Onu düzelttim. dört tane yumurtam vardı. Onları da böyle güzel güzel ikiye üçe böldükten sonra onları da böyle güzel düzelttim. Ve son işlemde e, bu malzemeyi kapatıp simit köftemi fırına salıyorum ve fırında şu anda iki yüz derecede e, kızmaya başladı. Ve iki yüz derecede kırk beş dakika pişireceğim köftemi. Evet, alt tabana kıymanın yarısını, yarım kilosunu düzelttim. Ortaya yumurta haşlamıştım ve yarım kavanozda haşlanmış garnitürüm vardı. Onu düzelttikten sonra en üstte de kalan yarım kilo kıymamı da böyle kapattıktan sonra şimdi fırına gidiyorum. Ee, yarım saat sonra ise salçalı su verdikten sonra tekrar fırında pişirmeye devam edeceğim ve kırk beş dakika pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırında e, yarım saat piştikten sonra üzerine salçalı su vermiştim arkadaşlar ve köftem kırk beş dakika piştikten sonra evet, simit köfte yaptım. Kek kalıbında yapmıştım simit köftemi ve nefis bir görüntü, nefis bir tat. Böyle yakınlaştırmak istiyorum sizlere de. Gayet de iyi oldu. Ben şimdi bunu ters düz çevirmem lazım herhalde. Fulya çevirelim bunu ters düz. Evet, simit köfte. Evet arkadaşlar, kek kalıbımdan ters yüz çıkarırken biraz da köftemi bozdum. Ee, nefis bir köfte oldu. Simit köfte yaptım arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin. Değişik. Görüntüsü çok güzel. Ee, yemesi bir o kadar lezzetli. Siz de yepyeni tatlarla Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin. Selamlar.